Herkese merhaba, Oyamdaki Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Bugün yine çok güzel bir örnek yapacağım hanımlar sizler için. Ben bu örneği o kadar çok beğendim ki kendime yapmaya karar verdim ve başladım da hanımlar. Başlarken de video çekip sizlerle de paylaşmak istedim bu örneği. Eminim sizler de bu örneği çok beğeneceksiniz ve yapacaksınız. Zümrüt yeşili ve hardal sarısı kullanacağım. Yazmamda gördüğünüz gibi, gerçi renk tam net çıkmayabilir hanımlar, ışıktan dolayı. Hardal sarısı yazmam. İplerim de ona uygun olarak zümrüt yeşili ve hardal sarısı, bu iki rengi birbirine çok yakıştırıyorum hanımlar. Bu şekilde bu renklerde örneğimi yapacağım. Örneğimize geçelim hanımlar. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonunu tıkladığınız zaman kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Paylaştığım videolardan hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açarsanız hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destek adına beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum hanımlar. Şimdi oyamıza geçelim. Öncelikle hardal sarısı ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim ve en baştaki zincirin içine girdim, ipimi aldım ve tek seferde çıkarttım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. En dipteki zincire değil hanımlar, onun yanındaki zincire batıyorum. İpimi aldım ve tek seferde çıkarttım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Dibine değil, yanındaki zincirin içine girdim. İpimi aldım ve tek seferde çıkarttım. Tekrar 8 zincir.
8 zincir çektim. En dipteki zincire değil, yanındaki zincirden içeri girdim ve ip alıp tek seferde çıkarttım. Aynı şekilde devam edelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim ve tek seferde kapattım. Evet hanımlar, bu şekilde devam edelim. Evet hanımlar, zincirimizi tamamladık. Şimdi de tülbentimizi ekleyelim. Yeşil ipimi aldım. Tığ battıya battım hanımlar ve 1, 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine 1, 2, 3 tane ip aldım ve buradaki aradan tığımı geçirdim. 1, 2, 3 seferde çıkarttım hanımlar. Şimdi 1, 2, 3 tane ip aldım. Yanındaki sıraya girdim. 1, 2, 3 seferde çıkarttım. Evet hanımlar, tekrar tığımızın üzerine 3 tane ip alalım ve yanındaki sıraya tığımı geçirdim. 1, 2, 3 seferde çıkarttım. Tekrar tığımın üzerine 3 tane ip aldım.
Yandaki sıradan geçirdim. 1, 2, 3 seferde çıkarttım. Tekrar 3 tane ip aldım. Yandaki sıraya girdim ve 3 seferde çıkarttım. Sayalım hanımlar kaç tane olmuş. Evet hanımlar, toplamda 6 tane yaptık. Şimdi 3 tanesini çıkartalım ve tığımızın üzerine 3 tane ip alıp hemen yandaki sıraya girelim. 1, 2, 3 seferde çıkartalım. Tekrar 3 tanesini çıkarttım. Tığımın üzerine 3 tane ip aldım. 1, 2, 3 seferde çıkarttım hanımlar. Yine 3 tanesini çıkarttım. Tığımın üzerine 3 tane ip aldım. Yandaki sıraya battım. 1, 2, 3 seferde çıkarttım ve şimdi bütün iplerimi tek seferde çıkarttım. Şimdi hanımlar burada zincir çektiğimiz kısmın altından girdim ve sık iğne yaptım. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım ve yanındaki tığ battının içine battım ve kapattım.
1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battının içine battım, kapattım. 3 zincir çektim. Tığ battının içine battım, kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki sıraya battım ve 3 zincir çektim. Yandaki sıraya battım. Toplamda 4 tane boşluk bıraktım hanımlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim bu sefer. Evet hanımlar, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine 3 tane ip aldım ve aynı yere batmıyoruz. Şu kısma batacağız. Tığımı geçirdim. 1, 2, 3 seferde çıkarttım. Tığımın üzerine 3 ip aldım. Yanındaki sıraya battım ve 1, 2, 3 seferde çıkarttım. Tekrar 3 ip aldım. Yandaki sıraya battım ve 3 seferde çıkarttım. Burada olduğu gibi hanımlar aynı şekilde yapıyoruz ve devam ediyoruz. Evet hanımlar, oyamızın son hali de böyle. İnşallah yaptığım örneği sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok ama çok mutlu olurum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.